Yenge, sana yalvarıyorum. Lütfen Divya'nın bu eve gelmesine izin verme. Lütfen yenge.
Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Düşünsene. Abinin sevgisine bile sahip değilim ben. Eğer dediğin gibi boşuna ümit ediyorsam, o zaman bu evden bir daha dönmemek üzere giderim. Rac'ı da büyük aşkıyla kavuşturup iyi bir şey yapmış olurum. Onunla on yıl geçirdikten sonra sırf o mutlu olsun diye kendimi feda etmeye hazırım ben.
Neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun? Sana neye bakıyorsun dedim. Cansi'den ne zaman döndün?
<laughs> Daha yeni döndüm. Hadi gidelim.
Gel hadi, burada ne işin var? Ben de her şeyi bildiğin gibi. Söylesene, kursu bitirdin mi?
Kursu bitirir bitirmez buraya geldim. Televizyon yıldızı küçük gelinin size geleceğini duydum. Raj!
Benimle sadece oyunlarda evleniyorsun. Bütün bu törenler, şarkılar, danslar hepsi sahte. Benimle gerçek hayatta ne zaman evleneceksin?
Biliyorum sen beni değil de Rac'ı seviyorsun. Ama Divya, benim fikrimi sorarsan üzerine aldığım bu sorumluluğu gerçekten istediğini sanmıyorum.
Koşun, küçük gelin geldi. <laughs> Bugün gönlümce dans edeceğim.
Aman şapşal kız.
Dans etmeyeli uzun zaman oldu.
Git dans et ama sakın bir yerini kırayım deme, anladın mı?
Hadi çabuk olun. Hadi gelin.
Ah tanrım, sen büyüksün.
Gördün mü? Bir de yıldıznameyi okuyordu. Bak küçük gelin benim evime geldi. Hem de tam bir ay bizde kalacak. Koca televizyon yıldızı benim evimde kalacak.
Yenge, annemin yaptığı hatayı yapma. Bugün, bugün ona yatağını verirsin. Yarın senden kocanı ister. Ona onu da mı vereceksin?
Bu benim aşkımın sınavı. Bugün buraya sevdiğim adamı kalbimden çıkarıp onun üzerinde hakkı olan kadına vermeye geldim. Ve eminim ki Tanrı da benim yanımda olacak. Eğer bittiyse içeri girebilir miyiz lütfen?
Tamam tabii kızım, hadi gel.
Gelin gelin, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Ha, onu büyük koltuğa oturt.
Hadi gelin, buraya gelin.
Burası. Burası, gel otur kızım.
Buyurun. Ah, buraya oturalım, gelin.
Hadi oraya değil, oraya değil, buraya otur.
Şöyle gelin.
Şuraya. Orası olmaz kızım.
Ah, yok, buraya gel. Bak, tertemiz yaptım, gel.
Buraya gel, buraya. Hadi buraya gel otur. Ah, gel kızım, orada sıkışırsın, gel hadi.
Gel, buraya otur.
Hadi, hadi otur kızım, otur.
Hadi gelin oturun lütfen. Rahat edin.
Tamam.
Vay canına, gerçekten.
Evet, çok güzel. Bu
Ay güzel kızım.
Çok güzel değil mi?
ne kadar güzelmiş. Çok güzel görünüyor. Sen de çok güzelsin.
Sen gerçek misin?
Buna gerçekten inanamıyorum. Bir televizyon yıldızı bizim evimize geldi. Evet, evet gelmiş.
Aa, şey, biraz su alabilir miyim?
Su mu? Ha, git Mundi, su getir.
Anne hemen git su getir.
Ne? Sen git.
Anne gitsene. Hadi çabuk su getir. Hadi git.
Hey, sen sağır mısın? Duymadın mı? Bayan Divya su istedi. Hemen git soğuk su getir. Bu arada suyu buzdolabından al. Anladın mı beni?
Hayır olmaz, soğuk su olmaz. Küçük gelin soğuk su içmiyor ve dondurma da yemiyor. Gazetede okumuştum.
Yok yok hayır. Ben sadece röportajda öyle demiştim. Aslında soğuk suyu çok severim.
Öyle mi?
Yalancı seni.
Anne ne duruyorsun? Soğuk su getirsene.
Hey, sen orada ne dikiliyorsun bakayım? Git de soğuk su getir, içine buz koy. Baban sana hiçbir şey öğretmedi mi?
Bayan Divya, rahat olun. Ne isterseniz söyleyebilirsiniz. Lütfen çekinmeyin, tamam mı? Sizinle ilgilenmesi için ailemizin en becerikli hanımını seçtim. Evet, burada kaldığınız sürece sizinle Sundar ilgilenecek.
Şu Sundari de kim?
Hey baksana, sen neden bizim ailemizi utandırmaya çalışıyorsun? Bizim gümüş bardaklarımız yok mu? Neden suyu çelik bardakta getirdin?
Su susuzluğu gidermek için. Çelik bardakta ya da gümüş bardakta ne fark eder?
Oo, şu tavırlara bakın, şu tavırlara. Sen bu çelik bardaksın. Ve Divya ise gümüş bardak. Yani ben sana ne diyeyim ki Divya kızım? Babası buna ne konuşmayı, ne terbiyeyi, ne de görgüyü öğretmiş. Yani gördüğün gibi bir de sivri dilli.
E, suyu versene, hadi suyu ver. Divya kızım, hadi suyu iç.
Bu seferlik çelik bardaktan iç bari.
Teşekkür ederim. Acaba Sarita şimdi ne düşünüyordur? Raj'ın gözlerini benden alamadığını görünce eminim kendini çok kötü hissetmiştir. Onun yanına nasıl gideceğim? Etrafımda bir sürü insan var.
Burası sıcak mı oldu? Hadi git klimayı aç.
Klimayı açmamı ister misin?
Evet evet, hadi git aç.
Hayır, sen git.
Amuni, hadi git Divya'ya evimizi göster kızım. Ve bu arada küçük gelinimize odasını da göster.
Evet, hadi gel evi göstereyim sana.
Hadi.
Önce benim odamı görmeni istiyorum. Çok güzeldir.
Bu arada benimle birlikte kalacaksın.
Ben senin gibi tatlı tatlı konuşamıyorum. Seni buraya getirerek hata ettim. Gerçek yüzünü göstermeye başladın hemen. Verdiğin sözü unuttun.
Bu kadar mı? Başka bir şey var mı? Ben sadece iyi tarafından bakıyorum.
İyi tarafından mı? Neymiş o? Kayınvalidemin bana bağırması mı? Sana gümüş bana çelik demesi mi?
Bir dakika. Gördün mü?
Bu ben rangoli yaparken oldu. Raj gelip...
Raj ben buraya adım atar atmaz seni aşkın rengiyle boyamaya başladı. Hı? Gördün mü? Demek boşuna değilmiş. İşte şimdi yüzün parladı. Şimdi lütfen öfkeyi bir kenara bırak ve bu ümidi yaşatmaya devam et. Şimdi beni dinle. Raj'la konuşmak istiyorum. Nerede olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum. Gidip bakayım. Şu boyayı da çıkarayım.
Öfke yok. Hı? Ah, bir sürü bulaşık birikmiş. Bari ona yardım edeyim.
At at, bulaşıkların hepsini yere at. Hepsini yere at da Divya'yı evden kaçır, tamam mı? Aa, Divya kızım sen miydin? Ben de şu sorumsuz kız yine bir şeyler karıştırıyor sandım. Ama senin mutfakta ne işin var?
Özür dilerim, şey elimden kaydı.
Aman hiç önemli değil. Sadece cam bir kaseden ne olacak? Hem senin elin değdiğine göre bulaşıklar daha bir parlayacak.
Bağırdım diye üzüldün değil mi?
Ee,
Ben ne yapayım kızım, o kadar sorumsuz bir gelinim var ki doğru düzgün bir iş yapması için illa benden azar işitmesi lazım. Hadi ellerini yıka bakalım. Aman baksana şu güzel ellerini mahvedeceksin, hadi.
<laughs> yok hayır. Öyle düşünmeyin. Çalışmak elleri mahvetmez. Daha da güzelleştirir. Ama evet, beni üzen bir şey var.
Ne? E, söyle bakalım, yoksa biri sana kötü bir şey mi dedi?
Hayır hayır. Aa, içerideyken söylediğiniz şey, benimle gelininizi karşılaştırdınız ya, yanlış anlamayın ama böyle bir şey yapmamalıydınız. Ben ve gelininiz birbirimize çok benziyoruz. Ve sizin gelininiz gümüşten çok daha değerli. Aradaki tek fark bakış açısı. Lütfen ona daha dikkatli bakın. Ve bir dahaki sefere ona kızdığınızda size az önce söylediklerimi düşünün. Hı? Aa, ellerimi silmem gerekiyor da acaba... Teşekkür ederim. Ben gideyim.
Bizim küçük gelin çok doğru söylüyor. Aradaki tek fark bakış açısı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.